Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu dersimizde fonksiyonlar konusuna devam edeceğiz. Hemen sorumuza geçelim. Fx fonksiyonu verilmiş, f iki dört olduğuna göre m kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada e, benim size bir kodlamam vardı. Neydi? İçini içine eşitliyorduk. Dışları dışlarına eşitliyorduk. X kaç görünüyor burada? iki görünüyor. X gördüğümüzde ne yazacakmışız? iki yazacakmışız. Burada x iki buradaki ifadede buradaki ifadeye eşit. Yani burada x gördüğüm yere iki yazdığım zaman buraya eşitleyeceğim. İşte ben burada x yerine iki yazarsam ne olur? iki m artı beş bölü iki artı birden üç eşittir. Buradan dört olduğunu görüyorum. Şöyle paydasına bir yazdım. İçler dışlar çarpımı yaparsam üç kere dört on iki. Şöyle yazalım. Buradan da iki m artı beş olarak yazsak. beşi karşıya göndersek iki m eşittir. Buradan yedi olur. Her iki tarafı ikiye bölersek m'in değerini yedi bölü iki olarak buluyoruz. Evet, içini içine eşitliyoruz. Dışını da dışına eşitlemek suretiyle bu soruları çözmüş oluyoruz. Evet, diğer sorumuza bakalım. Şimdi diğer sorumuzda fx fonksiyonu verilmiş. Bakın fa artı iki on üç olarak verilmiş. A nedir? Şimdi aynısını yapacağız. İçerisini içeriye eşitleyeceğiz. Dışarıyı dışarıya eşitleyeceğiz. Şimdi içeri içeri dışarı dışarı eşitlersek buradan bir bilinmeyen olduğu için x artı beşi direkt on üçe eşitlersem x artı beş eşittir on üç dersem x'i buradan kaç bulurum? beşi karşıya eksi olarak göndersem on üçten beş çıktı. sekiz. Demek ki x'i sekiz olarak buldum. X de neye eşitti? Hemen şuradan yapalım. A artı iki idi. E, x'i sekiz bulmuştum. sekiz yerine yazarsam buradan a'yı kaç olarak bulacağım? altı olarak bulacağım. Zaten benden de a'yı soruyordu. Yani ne yapacağız? Fonksiyonlar verildiği zaman içini içine eşitliyoruz. Dışını dışına eşitliyoruz. Evet, hemen diğer sorumuza bakalım. Evet, bu sorumuzda e, parçalı olarak fonksiyon verilmiş. F eksi bir artı f üç soruluyor. Şimdi burada şöyle yapacağız. Bakın f eksi birin değeri aralık olarak burada mıdır, burada mıdır? Yani eksi bir ikiden büyük müdür? Eksi bir ikiden küçük müdür? Ona bakmamız gerekiyor. Eğer eksi bir ikiden küçük e, ise, yani şuradaki ifade ikiden küçükse buraya yazacağız. Sorduğu soru ikiden büyük veya eşitse buraya yazacağız. Şimdi eksi bir olduğu için bakın nereye uyuyor? Buraya uyuyor. Demek ki burada yazmamız lazımmış. Yani şurada x gördüğümüz yere eksi bir yazacağız. F eksi bir hemen bulalım. X yerine eksi bir yazarsak dört çarpı eksi birden eksi dört artı birden bakın burası ne oldu? Eksi üç oldu. Şimdi f üçü de nerede yazacağız? Bakın buraya uygun olduğu için burada yazacağız. X gördüğümüzde üç yazarsak hemen şöyle yazalım. F üç eşittir. üç kere üç dokuz.
artı bir ne oldu? on oldu. Bizden bu ikisi toplamı soruyordu. F eksi biri eksi üç bulmuştuk. F üçü de on bulmuştuk. Eksi üç artı on da cevabımız yedi olarak bulunur. Evet arkadaşlar, bu da parçalı bir fonksiyonumuzdu. Şuradaki sorulanı buradaki aralıkta hangi aralıktaysa karşısındaki fonksiyona onu yerleştiriyoruz. Evet, hemen diğer sorumuza bakalım. Bizde burada f üçü soruyor. Ee, nasıl bir yol izlememiz lazım? Şu parantezin için üç yapması lazım. Yani buranın üç olması için bakın x artı yediyi üç yapan x değerini bulacaksın. Karşıya gönderdim eksi dört. Demek ki ben x gördüğüm yere burada eksi dört yazarsam f üçü buluyorum. O zaman x gördüğüm yere eksi dört yazayım. Eksi dört yazarsam bak eksi eksi dört artı birden eksi ile eksinin çarpımı ne olacak? Artı olacak. Artı dört artı birden cevabımız beş olarak bulunacak. Evet arkadaşlar, bu sorumuz da bu şekilde. Yani parantezin için üçe eşitliyoruz. Buradan bulduğumuz x'i götürüp burada yerine yazdık. Olay bu. Evet, bir değişik bir sorumuz bu. Ee, ama çok orijinal, çok sevdiğim bir soru. Şimdi şöyle, bu soruda f onu soruyor. Şimdi ben buranın içini ona eşitlemeye kalksam bir x bulabiliyor muyum? Yani üç yazsam dokuz artı üçten on iki olmaz. iki yazsam olmaz. E bunun deltası var, e, biraz zor. Şimdi bu soru tipi biraz farklı. Ne yapacaksın burada? Burada yapacağımız olay şu arkadaşlar. Şöyle burayı silelim şimdi. Şimdi burada yapacağımız olay şu. Şurayı bakın şuraya benzetebilir miyiz? Yani mesela x kare artı x burada var mı ona bakalım. Şimdi şurayı beş parantezine alsam bak. X kare artı x olur mu? Açtığımız zaman beş x kare artı beş x oldu. Artı altı. Şimdi ben buraya bir değişken versem mesela u desem. X kare artı x'i de burada u desem. Ne oldu benim fonksiyonum? U'ya bağlı bir fonksiyon oldu. Yani fu eşittir beş u artı altı oldu. Bakın ben x'e bağlı olan, x argümanına bağlı olan bir fonksiyonu değişken değiştirme metodunu kullanarak u'ya bağlı yazdım. O zaman benden ne soruyor? Şimdi f onu soruyor. Ne demek? F on burada değişken yerine, yani parantezin için içine işlersem u yerine on yaz demek. Şimdi u gördüğüm yere on yazarsam beş kere on elli altı daha ne olacaktır cevabım? elli altı olacaktır. Evet, bu sorumuz da çok güzel bir sorumuz arkadaşlar. Ee, parantezin içerisini buraya benzetmek suretiyle değişken değiştiriyoruz ve sorumuzu çok basit bir şekilde çözüyoruz.
Evet, gene benzer bir sorumuz. Ne yapıyoruz? Tek bir kodlamamız var. İçi içine eşitlenecek, dışı dışına eşitlenecek. Artık bu soruları çok rahat yapabiliyoruz. iki x artı üçü neye eşitleyeceğiz? yediye eşitleyeceğiz. E buradan iki x eşittir dört gelir. X de ne olacaktır? iki olacaktır. E şimdi bakın şurası da şuraya eşit değil mi? E dört x artı m'yi de ben burada ona eşitlersem x'i zaten iki bulmuştum. iki kere dört sekiz. E sekiz artı m on olacağından dolayı m'nin değerini kaç buldum? iki buldum. Evet, kolay bir soru. Artık yani bu tarzda bir şekilde çıktığı zaman e, size kolay geleceğini düşünüyorum. Evet. Şimdi buraya bakalım. F dört sekiz verilmiş, G altı soruluyor. Bakın hep yaptığımız şey aynı. X'in ne olduğunu biliyorum ben, dört olduğunu biliyorum. Güzel. O zaman ben bir x yerine bir dört yazayım. Şimdi x yerine dört yazarsam ne oldu? Bak f dört artı dört iki daha altı. Bak buradan bir G altı buldum. X yerine eğer şurada dört yazmaya başlamışsam her gördüğüm x'e dört yazacağım. Yani bir tanesine dört yazayım, bir tanesine altı yazayım diye bir şey olmaz. Yani buradan x yerine dört yazmaya başladığın zaman sonuna kadar dört yazman lazım. dört yazarsam da burası ne oldu? on oldu. E ben bana f dördü vermiş sekiz olarak. sekiz altı G altı on sa şu sekizi karşıya gönderirsem G altı buradan on eksi sekizden ne olacaktır? iki olarak bulunacaktır arkadaşlar. Bu da bu şekilde basit olarak çözebildiğimiz bir soru. Evet, hemen bu sorumuza bakalım. Evet, bu sorumuz biraz farklı bir soru tipimiz. Fx fonksiyonumuz veriliyor. F dört x eksi birin fx türünden değerini soruyor bizden. Şimdi bakın bunu nasıl yapacaksınız? Öncelikle burada bize bir f dört x eksi bir vermiş. Yani istiyor burada. Fx'i vermiş, f dört x eksi birin diyor. Fx, f dört x eksi biri soruyor. O zaman nasıl buluyorsun? X gördüğün yere dört x eksi bir yazman lazım. Öncelikle bir x gördüğümüz yere bir dört x eksi bir yazarak f dört x eksi biri bir oluşturalım. Yani x gördüğümüz yere dört x eksi bir yazalım. Evet. Buradan f dört x eksi bir eşittir üç kere dört on iki x eksi üç artı ikiden eksi bir oldu burası. Bakın burayı buldum. Burası güzel. Peki fx türünden diyor. He, şimdi bakın ben size burada bir tüyo vereceğim. Türünden eşitinden dediği fonksiyonda sen x'i bulacaksın. Fx ne verilmiş? üç x artı iki. Burada neyi bulman lazım? X'i bulman lazım. Hadi bir x'i bulalım. Şu ikiyi karşıya gönderelim. Şu şekilde yaptığımız zaman fx artı ikiyi karşıya eksi iki olarak göndersek, her iki tarafı da üçe bölsek, e, x gördüğümüz yere ne yazacakmışız? Fx eksi iki bölü üç. Şimdi bakın şurada x gördüğüm yere fx eksi iki bölü üç yazdığım zaman f dört x eksi biri fx türünden yazıyorum. on iki çarpı fx eksi iki bölü üç eksi bir desem, şunları şöyle gönderdiğimi düşün. dört.
Buradan ne olacaktır? dört fx eksi sekiz eksi birden eksi dokuz olacaktır. F dört x eksi biri fx türünden bu şekilde ne yapmış oldum? Yazmış oldum. Evet, burada ne yaptık? <clears throat> Önce f dört x eksi biri bulduk. Yani x gördüğümüzde dört x eksi bir yazdık. Türünden dediğinden de x'i çektik. Burada yerine yazdık. Tek yaptığımız şey bu. Yani aslında bu da şu şekilde e, sistemi bildikten sonra kolay bir soru. Evet, bu soruda da e, arkadaşlar size çok kolay bir metot. Bakın hiçbir şekilde formül kullanmıyorum ben. Formülsüz bir e, çözüm yapıyorum. F iki eksi x verilmiş. Fx artı bir nedir diye soruyorlar. Normalde bunun da formülü var. İşte bunun içerisinin tersini buluyorsun. Tersini burada yerine yazıp fx'i oluşturup sonra x gördüğün x artı bir yazıyorsun. Genellikle kitaplarda bu şekilde çözülür. Fakat formülsüz matematik verdiğimiz için, bakın altını istiyorum, formülsüz. E, bu tarz soruları çözeceğiz. Yani f fonksiyonu başka bir f fonksiyonu verilecek. Başka bir e, f'e bağlı bir e, fonksiyon sorulduğu zaman ne yapacağız? Şimdi onu anlatacağım size. Şuradan bakın verilen fonksiyondaki x'e büyük x dersem. Bakın bu yol tamamen benim yolum. Bana ait olan bir yol. Buraya e, büyük x dersem, buradaki parantezin içini buna eşitlersem, bakın burada x'i bulacağım şimdi. Büyük x'i bulacağım. Eksi x'i karşı artı x olarak gönderiyorum büyük x'imi. iki şunu şuraya gönderiyorum. Eksi x eksi bir. Buradan büyük x'im ne oldu? ikiden bir çıktı bir. bir eksi x oldu. Bakın olay bu. Şimdi ben buradaki büyük x gördüğüm yere şurada bir eksi x yazarsam bu soru çözülmüş olur. F x artı bir eşittir üç aç parantez büyük x'imle bir eksi x. Yaz burada bir eksi x'i. Artı bir f x artı birim ne oldu? üç eksi üç x artı birden f x artı birim. Bakın üç bir daha dört. dört eksi üç x olarak bulundu arkadaşlar. Son derece kolay bir metot. Formülleri ortadan kaldırdık. Formülsüz matematik veriyoruz. Evet, tekrar anlatıyorum. F iki eksi x fonksiyonu verilmiş. Fx artı bir fonksiyonu soruyorlar. Burada parantezin içindeki x'e büyük x diyorum ve bunun içine eşitliyorum. Buradaki bulduğum büyük x'i götürüp burada yerine yazdığım zaman soruyu çözmüş oluyorum. İşte olay bu kadar pratik. Evet, hemen diğer sorumuza bakalım. F fonksiyonu neye verilmiş? Fx fonksiyonu veriliyor. F üç bir ise f birin değeri nedir?
Evet, gene çok farklı bir yolla çözeceğim bu soruyu da. Gene formülsüz bir şekilde çözeceğim. Şimdi e, bu tarz sorularda diyelim ki size e, bu şekilde verildi. İşte f üç bir ise f bir nedir? f iki beş ise f yedi nedir? Gibi verildiğini düşünüyorum. Şimdi burada çoğu arkadaşım x'e verecek olduğu değeri bulamıyor. Yani ben ne vereceğim? Azalarak gidiyor çünkü bakın f üç vermiş, f biri soruyor. Burada benim kodlamam şudur. Bir ifade fonksiyon olarak verildiği zaman içerisinde hem fx var hem fx artı bir var, işte fx eksi bir gibi birçok f'e bağlı bir ifade varsa ve bu fonksiyonun herhangi bir noktasındaki sayısal değeri verilmiş, diğer noktadaki değeri sorulduğu zaman ne yapacaksın? Çok gelen bir soru. Burada yapacağımız olay şu arkadaşlar. Bakın burada x var, x artı bir var parantezin içinde. Burada üç var, bir var. Büyük olanı büyük olanı eşitleyeceksin. Küçük olanı da küçük olanı eşitleyeceksin. Yani buradan x eşittir bir olacak. Buradan x artı bir eşittir üç olursa x eşittir iki olacak. Yani şurada şu fonksiyonda sen x yerine bir ve iki değerlerini, yani birden ikiye kadar olan değerleri vereceksin ve bu soruyu çözeceksin. İşte benim kodlama burada bu şekilde. Şimdi burada hemen bir e, sorumu çözelim. Şimdi önce bir bir verelim. Burada x yerine bir yazarsam bakın f bir eşittir bir çarpı f iki oldu mu? Şimdi bir de iki verelim x yerine. f iki eşittir iki çarpı f üç oldu. Güzel. Şimdi burada yapacağımız olay şu. Bakın şurada çarpma varsa taraf tarafa çarpacağım. f bir çarpı f iki eşittir. Bu sol tarafı çarptım. Şimdi sağ tarafı çarpacağım. bir kere iki, iki çarpı f iki çarpı buradan ne oldu? f üç oldu. F ikiler birbirini götürdüğünü düşün. F üç de burada ne verilmişti? bir verilmişti. Bizden f biri soruyordu. f bir eşittir iki kere birden iki olarak sorumu çok basit bir şekilde çözmüş oldum arkadaşlar. Evet, yaptığımız olay bu. Yani iç, e, buradaki küçük olan birdi. Küçük olanı küçük olanı eşitledik. Büyük olanı da büyük olan biri buraya eşitledik. Evet, x artı biri üçe eşitledik. bir ve iki değerlerini bulduk. bir yazdık. Bunu oluşturduk. iki yazdık. Bunu oluşturduk. Taraf tarafa çarparak bunları sadeleştirdik ve f biri bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, bu da e, çok basit bir çözümdür. Bakın hiçbir kitapta bu şekilde yazmaz. Yani burada x hangi değerleri vereceğin e, konusunda bir bilgi bulamazsın. Bu tamamen bana ait olan küçük sayı küçük sayı eşitle, büyük sayıyı büyük sayı eşitleyerek pratik bir metot arkadaşlar. Umarım sizlere katkı olur. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitmiştir. E, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hayat oyundur, oyun matematiktir.